Bu videomuzda bir görselin arka planını saydam, transparan hale nasıl getireceğiz onu öğreneceğiz. İlk başta File kısmından Open'dan bir görsel açıyoruz. Örnek bir Photoshop görseli. Ben Photoshop görselinin PS ve şu ekranda gördüğünüz çerçevesine ihtiyacım var. Bunu nasıl alabilirim arka planı yok ederek? Şimdi onu göreceğiz. İlk başta bizim kesim için bakın burada 3 tane, burada da 2 tane olmak üzere iki tür aracımız var. Özellikle yazı karakterlerini keserken ben tolerans değerine sahip bu aracı kullanıyorum. Bu aracın şöyle bir imkanı var. Tolerans değerini yükselttiğimiz zaman daha fazla alanı seçebilirken düşürdüğümüz zaman da daha az alanı seçiyor. Örneğin 25 olarak seçtim ve görseli almaya başladım. Bir daha tıkladım. Böyle şunun seçili olmasına dikkat etmemiz lazım. Çünkü aynı görsele iki kere, üç kere tıklamamız gerekiyor. Bakın gördüğünüz gibi şu an dış kısmını tamamıyla almış oldu. Bir de iç kısmını almamız lazım. P ve S kısmını. İki kere tıkladım. Tıkladım, tıkladım. Ve S kısmı. Ortalama P, S ve üzerindeki çerçeve kısmını almış bulunduk. Burada dikkat edeceğimiz en önemli nokta bir, şu kısmın seçili olması. Çünkü aynı noktaya birden çok kez tıklamamız gerekiyor. Tolerans değeri küçük olduğu için. Onu zaten keseceğiniz çalışmaya göre belirliyorsunuz. Refine Edge kısmı var. Buraya tıklıyoruz ve görselimiz gördüğünüz gibi arkası beyaz bir şekilde görünüyor. Fakat ben pürüzsüz bir kesim olmasını istiyorum. Burada bakın pürüzsüz bir kesim olması için değişik arka planlar sağlıyor. Yani daha iyi görebilmek için görseldeki hataları. Bakın beyaz arka plan olduğu zaman daha da net ya da siyah diyelim. Siyah beyaz arka plan, yani zıt renkler olduğu zaman daha iyi görebiliyorsunuz. Mesela S'nin üzerinde bir sıkıntı vardı. Bakın P'de yine aynı şekilde. Bunları siz daha da detaylı şekilde inceleyebiliyorsunuz. Burada Smooth, Feather, Contrast, Shift Edge ve Radius değerleri var. Bu değerleri arttırırsanız şöyle bir sıkıntı oluşabilir. Genellikle ben bu değerlerle oynamıyorum özellikle yazı karakterlerini keserken. Genellikle sadece smooth değerinin 1 ya da 2 yapıyorum. Yeterli oluyor kesim için.
Radius, Feather ve kontrast değerleri arttığı zaman görselin kesim alanı dışındaki alanları da görselin içine katabiliyor. Bunu kendiniz tek tek deneyerek görebilirsiniz. Yani bize istediğimiz sadece çerçeve ve P ve S kısmı. Yani ben başka bir alanını istemiyorum. Diğer mavi kısımlarını istemediğim için buradaki değerleri eğer yükseltir veya küçültürsem oradaki değerleri de otomatikmen katacaktır. Ok tuşuna tıklıyorum. Bu arada görselimizin kilidini açmamışız. Katman haline getirmemişiz. Ona dikkat etmemiz lazım ama şimdi getirebiliriz. CTRL-C ve CTRL-V tuşlarıyla tekrar ekledik. Şu an gördüğünüz gibi bakın buraya yeni bir katman geldi. Aşağıdaki katmanı da ben kapattım. Yani görünmesini istemiyorum. Şöyle bir siyah bir arka plan verelim. Görselimiz gördüğünüz gibi burada. Ve ben bu görselin rengini değiştirmek istiyorum. Bakın Layer Style bölümü, yani şurada Blending Options la buraya gelebiliyorsunuz. Burada color değerleriyle buraya istediğimiz rengi verebiliyoruz. Aynı zamanda burada iç gölge, ne bileyim eğer gradient istiyorsak gradient, doku, buradaki dokuları buraya ekleyebiliyorsunuz. Ya da ne bileyim dış ışık, gölge. Şu an gölge görünmüyor ama şöyle yapalım. Beyaz arka planı alırsak daha net görünecektir. Şöyle bakın gölge, arka plana gölge vermek istiyorsak yine drop, şu shadow, bunları kullanabiliriz. Yine çalışmamızı bakın şu şekilde. Bakın zaten burada ufak tefek hataları görebiliyorsunuz. Bunları da burada stroke katıklayarak şey verebilirsiniz. Ek bir üzerinde katman oluşturuyor. Burada renkli bir katman oluşturuyor. Mesela aynı renkte seçebilirim. Bunun üzerindeki hatalardan silgiyle düzeltmeler yapabilirsiniz. Aynı şekilde yine keskin bir ifade olacaksa yine buradan ayarlamaları yapabilirsiniz. Ben sadece bunun rengini beyaz olmasını istiyorum. Arka planımıza da geldik. Arka planda siyah olmasını istiyorum. Gördüğünüz gibi bir kesim yaptık. Shift tuşuna basarak şöyle orantılı bir şekilde köşesinden tutarak küçültebiliyoruz. Hemen altına da Altı yazalım beyaz. Gördüğünüz gibi. Şöyle biraz da küçültelim. Daha sonra bu görseli arka planını saydam hale getirerek, bakın şu an arka planını saydamlaştırdık. PNG olarak kaydet diyoruz. Ve şu an kaydettik. Şu an bu görseli herhangi bir çalışmanızın üzerinde herhangi bir arka planı bulunmadan eklemiş oluyoruz.